أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kendi özgür ve hür iradem ile hiçbir baskı altında kalmadan seansımın, videomun çekilmesine ve ses ve görüntü kaydımın alınmasına ve bunların kullanımı ve her türlü yayın haklarımı veriyorum.
Allah razı olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine fetenul mu'minine vel mu'minati sümme lem yetubu felehum azabu cehenneme felehum azabu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. İnnellezine fetenul mu'minine vel mu'minati sümme lem yetubu felehum azabu cehenneme felehum azabu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın emriyle sorduğum sorulara cevap verin, size yardım edeyim. Aksi halde yakma ayetlerine geçerim, yanar gidersiniz. Şimdi sorduğum soruya cevap ver bakalım bana. Kaç yaşındasın?
otuz bir.
otuz bir yaşındasın. Sen kadın mısın, erkek misin?
Erkek.
Canlı konuş.
Erkek.
Erkeksin. Peki sen neysin?
Cin.
Cinsin. Hangi dindensin?
Yahudi.
He?
Yahudi.
Yahudisin. Bu kızın bedeninde siz kaç kişisiniz?
yirmi dokuz.
Bu kızın bedeninde kaç kişisiniz?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz kişisiniz. Kaç yaşında bir cindin sen? Kaç yaşındasın?
otuz bir.
otuz bir yaşındasın. Peki bu bedendeki olduğun kız kaç yaşında?
on dokuz.
on dokuz yaşında. Sen de otuz bir yaşında erkek bir cin misin?
Erkeğim.
Erkeksin. Bu konuştuğumuzdan bu kızın haberi var mı yok mu?
Duymuyor.
Kız duymuyor şu anda. Kulakları kapandı.
Evet.
Uyuyor.
Evet.
Ne zamandan beri siz bu kızdasınız?
Yaklaşık sekiz sene.
Yaklaşık sekiz senedir bu kızdasınız. Buna sekiz sene önce neden geldiniz bu kıza?
Gönderdi.
Gönderdi. Nasıl gönderdi?
Söyleyemem.
Beni kızdırırsanız canınızı çok yakarım. Yakma ayetlerine de geçerim. Yanar gidersiniz. Söyle bakayım. Neden gönderdi?
Öldürmek istedi.
Bu kızı mı?
Evet, evet.
Niye öyle bir şey yaptı?
Kızı öldürmek için.
Bu kızı.
Evet.
Niye? Kızla ne alakası var?
Daha mutlu yuva kursun diye. Kızı istemedi ikisi de.
Başka bir erkekle annesi mutlu olsun diye bu kızın ölmesi için büyü mü yaptı?
Evet. Geleceği daha güzel olsun diye.
Kimin?
Kızın annesinin.
Evet. Yani şimdi o zaman arkadaşlar bu kızın annesinin başka bir adamla kadın annesi mutlu olsun diye
Ama mutlu olmadı.
bunu aradan kaldırmak için, ölmesi için büyü yaptılar, öyle mi?
Evet. Ama şu an mutlu değil annesi.
Şu an mutlu değil.
Hıncını kızından alıyoruz.
Hıncını da kızından alıyorsunuz. Peki bu kıza siz neler yaptırıyorsunuz? Söyle bakayım bana.
Ağlatıyoruz.
Ağlatıyorsunuz. Başka?
Dövüyoruz.
Dövüyorsunuz. Başka? Bu kızı krizlere sokuyormuşsunuz. Krizlere giriyormuş bu, bu kız. Oradan oraya kendini atıyormuş, çarpalıyormuş, parçalıyormuş, iki üç kişi zor tutuyormuş.
Evet.
Siz mi yapıyorsunuz bunları?
Evet.
Bunları siz yapıyorsunuz. Gece uykusunda korkuyormuş, korkutuyormuşsunuz.
Evet, biz yapıyoruz onları.
Ee, yanında, sağında, solunda.
Kızı biz intihara sürükledik.
He?
Kızı biz intihara sürükledik.
He, bu kız intihar etmeye kalkmış. İntihara siz sürüklediniz.
Evet.
Peki
Atmaya çalıştık, yapamadık.
intiharı beceremediniz. Yapmaya çalıştınız, beceremediniz. Korkulu rüyalar görüyorum diyor. Sağımda, solumda, arkamda, önümde birileri var gibi hissediyorum.
Evet, onu ben yaptım.
Hepsini siz yapıyorsunuz.
Evet, ben yapıyorum.
Bunları. Peki başka neler yaptırıyorsunuz?
Kolunu kesmesini istemiştik.
Ko- kolunu kesmesini, vücuduna zarar vermesini.
Yapmadı. Evet. Evet, onun için ben yapıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Ben morarttım.
Yani vücudundan
Kızın hiçbir hastalığı yok. Tüm suç bende.
kızın hiçbir hastalığı yok, tüm suç sende. Peki vücudundaki morarıkları da mı siz yapıyorsunuz?
Evet, ben yapıyorum.
Başka ne yapıyorsunuz?
Nefes almasını engelliyorum.
Nefes almasını engelliyorsunuz.
Kızın amacım kızı öldürmekti.
Amacın kızı öldürmek.
Evet, annesi çok mutlu olsun istemiştik.
Ö- Öldürebildiniz mi?
Hayır.
He? Öldüremediniz. Yani siz bu kızı öldürmek için elinizden geleni yaptınız.
Evet.
Ama hiçbir şekilde bir sonuca ulaşamadınız.
Evet.
Evet sevgili kardeşlerim, şu anda bu kardeşimize musallat olmuş cinler büyüyle gelmiş, büyüyle yapmışlar. Bayağı bir sıkıntı vermeye başlamışlar bu kardeşimize de. Bayağı bir sıkıntılar veriyor. Ee, Allah'ın izniyle halledeceğiz bu işi. Bakalım bakalım bir durum ne olacak. Peki bu kızı böyle titreten siz misiniz? Bacakla...
Evet, canım yanıyor.
He?
Canım yanıyor, evet.
Senin canın nasıl yanıyor?
Canım çok yanıyor.
Senin canın mı yanıyor, kızın canı mı yanıyor?
Benim canım yanıyor. Beni göndermeyin.
He?
Beni göndermeyin.
Seni artık bundan göndereceğim.
Hayır.
Sizin yolunuz buraya kadar.
Hayır, ben bu kızı seviyorum.
O zaman öldürürüm.
Hayır.
Sizi öldürmek zorunda kalacağım.
Hayır.
Eğer dediklerimi yaparsanız sizi bu kızdan gönderirim. Ama yok dediklerimi yapmazsanız sizi burada öldürürüm. Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın emriyle. Eğer giderseniz bu kızdan size yardım edeyim. Çıkış ayetlerini okuyayım. Çıkın gidin bu kızdan. Ama yoksa sizi öldürürüm. Hangisini kabul ediyorsunuz? Söyle bakayım bana. Gidecek misiniz, ölecek misiniz?
Gideceğim.
He?
Gideceğim.
Gideceksiniz. Tamam. Çünkü burası öyle artistlik yapacak bir yer değil. Rabbimin izniyle alayınızı değil, sülalenizi gene göndeririz. Kaç kişiydiniz bu kızda siz?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz kişisiniz. He?
Evet.
Bir de sen yirmi dokuz mu?
Evet.
Hep beraber, hep beraber de hazır mısınız gitmeye yoksa ölmeye mi hazırsınız?
Ben kalacağım.
Kalırsan ölürsün.
Ölmek istemiyorum. Ben bu kızı seviyorum.
Oo, öyle hem kalacağım, hem gitmek istemiyorum, hem kızı seveceğim, öyle bir şey yok. Ya gideceksin ya öleceksin. İkisinden biri. Ya gideceğiniz ya da öleceğiniz. Ona göre bana kararınızı verin. Gideceğiniz mi, öleceğiniz mi? Ben sizinle pazarlık etmiyorum. Ya gidersiniz ya ölürsünüz. İkisinden birini seçeceksin bana.
Gideceğim.
He?
Gideceğim.
Hepiniz de gidecek misiniz?
Evet.
Ha şöyle. Eğer yoksa Şunu okuduğum zaman, şu acı olduğu zaman ne yaparsınız siz? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayeti okuduğum zaman, aynı zamanda bu acıyı yükselttiğim zaman ne olursunuz?
Gideriz.
He?
Gideriz.
Daha da yükle, yüklenirsem o zaman o acıya dayanamazsınız değil mi?
Evet.
Ne olursunuz?
Ölürüz.
Tamam, ben de sizin ölmenizi istemiyorum. O yüzden dolayı sizi göndereceğim. Size yardım edeceğim. Şimdi bu kız bana gelmeden önce başka hocalara gitmiş.
Evet, üç tane.
O hocalar ne yaptı?
Birisi çok kurtarmaya çalıştı, gidemedik.
Gidemediniz, gönderen bir şey yapamadılar.
Hayır.
Ötekiler? Peki o hocalar bir şey yapamadı mı size?
Hayır. Diğerleri o zaman geldi.
Diğerleri hiç şey yapamadı. Ondan sonra bir işe yaramadı. O hocalar hiçbir iş yapamadı mı?
Hayır, sadece büyü yaptılar. Ve biz toplu geldik.
Siz toplu geldiniz.
Evet.
Peki.
Dün okuyan hoca var mıymış?
Hı?
Dün gece okuyan hoca var mıymış? Dün gece okuyan hoca var mıymış?
Dün gece
Evet, çok uğraştılar.
Dün gece uzaktan hoca okumuş da bir, bir tanıdığım.
kim o?
Bursa'da bir, bilmiyorum, telefonda bir şey yaptık da.
Ne okumuş? Peki dün bir hoca okumuş. O da bir şey yapabildi mi, yapamadı mı?
Kızı felç yapacaktık.
He, okuyunca.
Evet.
Ama size bir şey yapamadı.
Hayır.
Her, herkesin, her hocanın yapacağı iş değil bu iş ya. Getir hepsi cinci onların. Bunlar nerede? Beni seviyor musun?
Hayır.
Sevmiyor musun?
Hayır.
Aa, nasıl yapacağız o zaman? Zaten sevmediğinizden, önemli olan sevmediğiniz zaten. Sevseniz iş karışık olur. Bir sıkıntı olur o zaman.
Daha fazla konuşursanız kızı öldüreceğim.
Sen mi?
Evet.
Hadi yap lan götün yiyorsa. Yoksa anında yakarım canını. Öyle yok, öyle erkekler merkek yapacak bir yer değil burası. Öbür hocalara mı benzettin lan beni sen? Hemen anında yakarım canını. Yandı mı canın? Canın yandı mı?
Evet.
Demek ki o zaman erkeklik yapacak yer değil burası. Beni başka hocalarla karıştırma. Hemen bitiririm işini bak. Şimdi sorduğum sorulara güzelce cevap vereceksin. Öyle yok. Burada kral benim. Şimdi bana başka söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ben bunu göndereceğim artık bunlara.
Şimdi Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın emriyle size emrediyorum. Artık bu bedenden çıkıyor musunuz? Gidecek misiniz? Size yardım edeyim. Çıkış ayetlerini okuyayım. Yoksa ölecek misiniz?
Gideceğiz.
He?
Gideceğiz.
Tamam. O zaman ben de size şimdi çıkış ayetleri okuyacağım. Siz de çıkıp gideceksiniz, tamam mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Nasılsın?
Hmm,
Titreme mitreme gitti. Kasılmalar masılmalar gitti.
evet.
Ağrılar, acılar, her şey gitti. Ne hissediyorsun kendine? Şöyle bir söyle bakayım bir.
Bilmiyorum. Böyle ayaklarımdan geldi, yukarıdan çıktı kafamdan. Yani öyle hissettim.
Ayaklarından, tabii ayaklarından geldi, komple kafandan mafandan komple çıktı.
Uyuşarak. Evet.
Vücudun böyle bir rahatladı mı?
Evet.
Boşa çıktın mı? He? Anlat bakayım şöyle.
Evet. Yani bayağı bir ayaklarım kasıldı. Böyle uçtu sanki.
Uçtun. Hiçbir şey kalmadı.
Ellerim bir ara bayağı bir canım yandı. Ellerimde.
Hı.
Şu an iyiyim.
Şu an iyi misin?
Evet.
Kalbinin sıkışması nasıl?
Yok gibi.
Kalbin sıkışması da gitti. He?
Evet.
Artık kalbin sıkışma sıkışma yok.
Yok.
Bir daha kontrol edelim mi? Bir okuyayım da her ihtimale karşı.
Olur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine fetenul mu'minine vel mu'minati sümme lem yetubu felehum azabu cehenneme felehum azabu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. İnnellezine fetenul mu'mine vel mu'minati sümme lem yetubu felehum azabu cehenneme felehum azabu harik. İnne batşe rabbike leşedidün. Kaç yaşındasın?
on dokuz.
On dokuz. Var mı bir şey?
Yok.
Yok. İyi. Bu kadar konuştuk. Konuşmadan hiç haberin var mı?
Hayır, işte onun için sordum ben de konuştum mu diye.
Herhangi bir konuştuğumuzda konuştuğumuzda bir şey hatırlıyor musun?
Hayır, sadece ellerim kasıldı.
He.
Ayaklarım çok uyuştu. Ama
Canın acıdı mı?
Ondan sonra uyudun gittin.
evet.
Ama hiç herhangi bir şekilde ne konuşmadan ne bir şey bir şey hatırlamıyorsun.
Yok.
Hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Canın çekti mi?
Yok. Ellerim çok acıdı ama. Ellerim bayağı acıdı.
Ellerin acıdı. He, o tamam. Ama ondan sonra uykuya geçtin. Hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Yok.
Hiçbir şey hatırlamıyorsun. Görüyor musun arkadaşlar? Şu anda biz e, o kadar konuştuk, ettik, işlemlerimizi yaptık, bitti, oldu, bitti. Bu kardeşimiz daha hiçbir şey hatırlamıyor. O yüzden dolayı hatırlamaması da normaldir, doğaldır. Çünkü üzerindeki yirmi sekiz yirmi dokuz tane cin vardı. Bu kardeşimizin üzerinde artık bedenini zapt etmişlerdir.
O yüzden dolayı biz bunları gönderdik. İlk önce işte gitmeyeceğiz, gelmeyeceğiz, ne bileyim işte bizi gönderemezsin, gitmeyiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz derken de bile tabii bize şeytanın e, kabilesi de olsa, sülalesi de olsa, isterse alay olsun, Rabbimiz de bizim arkamızda. O yüzden dolayı hepsini de göndeririz ve gönderdik de bu kardeşimiz de şu anda uykudan uyanmış gibi bir şey hissediyor.
Evet.
Zaten hiçbir şey de hatırlamıyorsun.
Yok, hatırlamıyorum. Hafızamı kaybetmiş gibiyim şu an.
<laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Cidden. Yok. Nasıl uyudum onu da bilmiyorum iki dakikanın içinde.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda bu kardeşimize de böyle bir şekilde elimizden geldiği kadar tekrar yine biz yardımcı olduk. Başka bir videoda, başka bir bölümde görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.